Ve sonunda o gün geldi çattı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa hani bir şey yapıyorum. Anlık bir şekilde gece pazarı yorumlayacağım. Öncelikle birazcık heyecan artsın diye bir normal mağazama bakayım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet yani arkadaşlar şunu almanız lazım bu arada yani. Bu set alınır yani. Bu arada mouse'u ilk defa tutuyorum bugün. Aşırı soğuk. <laughs> Klimayı falan açtım, çok garip. Bu operatörü ben beğenemiyorum ya. Genel olarak ben bu seti beğenmedim. Beğenemiyorum. Hem bu VP'yi hak ettiğini düşünmüyorum. Hem de sadece Ghost'una bu para verilir diye düşünüyorum. Yani benim için Ghost'u daha güzel. Hani ne Phantom, ne Bulldog, ne operatör, ne bıçak yani. Peh. <laughs> Daha güzel bıçaklar var. Daha güzel setler var. Daha güzel, uygun fiyatlı eşyalar var arkadaşlar. Yani bana kalırsa hani Radiant eğlencesi zor bir şey yani. Aristocrat Stinger. Aslında bak ben bunun tasarımını beğeniyorum. Ama maalesef bir efekt yok ve bu para ona verilmez yani. Zaman ötesinde bende Vandal'ı var ve sanırım sadece Vandal'ı ve Şerif'i güzel bu setin. Yani bu yan ürünlere çok da gerek yok. Yani zaten bu mağazamız aynı. Bir tane bıçak var. Çok şaşkınım. Yani ben de VP hazır aslında. Hani güzel bir şey çıkarsa almayı düşünüyorum. Yani bakacağız arkadaşlar. Ben öncelikle bir kötülerden başlamak istiyorum.
Gerginliğinizin sebebi ben senmişim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem.
ben seni sevdiğim için.
Evet ya bak demiştim değil mi? Bak prizma seti alınır arkadaşlar. <laughs> Bir bıçağımızı görelim. Yani gerek var mı? Yok. Kırmızıları açalım. Okey.
Anladım abi.
Yani çok da kötü değil aslında baktığınızda. Ben zaten aslında yan ürünleri toplama taraftarıydım. Şimdi arkadaşlar burası benim koleksiyonum. İşte nedir? Hani Shorty'm yok, Frenzy'm yok, Bucky yok. İşte Outlaw'dır, Ares'tir falan bunlar bende yok. Bulldog var bu arada, hani yanlış anlaşılmasın. Sadece hani şey, ben bunu kullanmıyorum. Neden bilmiyorum ama ben bunu almıştım. Severek aldım. O da gayet de güzel. Sadece birazcık fazla sekiyor gibi geliyor artık. Yani Bir şunun da taraması var. Mesela atıyorum normal bir basic bir skinle böyle tak tak tak, bir de onunla böyle sanki mermi havada kalıyormuş gibi çok böyle sprey attırıyor ama buldukla sprey atılmıyor. Öyle geliyor bana. Yani herkesin aslında bir skin'e karşı olan ses desibeli farklıdır. Kimisi hafif sesle daha iyi vurur, kimisi daha ağır bir sesle daha güzel vurur. Ben daha ağır bir sesle güzel vuruyorum. Onun için hani onu da skinim yok diye almıştım. Mesela atıyorum bunun sesiyle onun sesi çok farklı gibi gibi. Yani Stinger'im de yok mesela. Yani ben aslında Spectre bekliyordum. Yani bilmiyorum, güzel bir Spectre gelirse alırım diye düşünüyordum. Ve hani blup blup çok istiyordum. Yani para harcanır mı bunlara? Açıkçası çok bilmiyorum ya. Ya bunu almak taraftar zaten değilim bu arada. <clears throat> Niye diye soracak olursanız çünkü ben hani bakiye şey bekliyorum. Adını telaffuz edemiyorum. Dalga konusu da olmak <laughs> istemiyorum açıkçası. Bunu bekliyorum ben. I'm Wonder diye mi okunuyor bilmiyorum ama bunu bekliyorum. Bu rengi efsane yani. Ben normalde bu sitede hiçbir şekilde sevmiyorum. Ne bıçağı ne vandalı vesaire. Ama yani bakisi hoşuma gidiyor. Durum böyleyken arkadaşlar benim gece pazarım böyleydi. Yani şu Gai'nin Ghost'unu almak istemiyorum. Zaten içim dışım Gai'nin Ghost'u oldu. Benim arkadaşımda da var. Ve genellikle herkeste bu Ghost'tan var. Yani zorlarsam belki short ama short'u da açıkçası oynamıyorum ya. Yani çok birazcık benim için zor bir gece pazarı oldu diyebilirim. Yani en azından önceki gece pazarıma göre yani efektli ya da efektli sayılabilecek tarzda bir şeyler gelmiş. Nedir? Mesela bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Benim önceki gece pazarım çok kötüydü. Hepsi böyle yeşil mavi falandı. <laughs> Bir tane bile efektli bir şey yoktu. Bıçak desen ayrı bir konu. Sizin gece pazarınız nasıl? Yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada Onsra Shop'ta şu an 200 TL site bakiyesi çekilişi yapıyoruz ve 25'inde açıklanacak. Akşam saat 8'de. Hani 200'ün üstüne de siz ekstradan 30 TL, 38 TL falan koyacaksınız. Sadece 1000 VP alabiliyorsunuz. Eğer katılmak isterseniz aşağıdaki linkten siteye kayıt olup görevleri yapıp çekilişe katılabiliyorsunuz. Bu kadar. Yani umarım gününüz güzel geçer. Umarım daha güzel gece pazarları açmanız dileğiyle diyeyim. Bu harbiden çok kötü bir gece pazarı diyebilirim yani.
Ben farklı şeyler bekliyordum ya. Neyse. Bu da şükür arkadaşlar. En azından hani kendimizi şöyle avutalım. Bizim zevkimiz kötü değil arkadaşlar. Bizim zevkimiz güzel. Ama Türkiye'de olduğumuz için ekonomik sıkıntımız var şimdi arkadaşlar. Onun için de Riot bize diyor ki hani siz diyor çok diyor para harcamanıza gerek yok.
Tabii efendim.
Hani ben zaten sizin gece pazarınız olsun, mağazanız olsun onlara kötü şeyler koyacağım. Hani para harcatmayacağım ben size diyor. Para harcamanıza gerek yok bu oyun için diyor. O mantıkla bakarsanız arkadaşlar her şey daha güzel görünüyor <laughs> dünyada. Ben de öyle yapıyorum. Yani bu kadar diyeceklerim. Dediğim gibi umarım gününüz güzel geçer. Mutlu bir hayat sürersiniz vesaire vesaire vesaire. Yani gece pazarından bunlar ne alaka değil mi? Ben de bilmiyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum çünkü. Neyse arkadaşlar seviliyorsunuz ya. Hani o kadar. Daha fazla uzatmayayım ben. Hani uzatırsam çok böyle Sokrates gibi konuşabilirim. Yani onun için başınızı çok şişirmeyeyim. Zaten bu video şu anlık bir 10 dakika falan oldu diyebilirim. Ben onu keseceğim, keseceğim, keseceğim. Sizin karşınıza 5 dakika falan diye çıkarırım büyük ihtimalle. Ki çıkaramayabilirim. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. İzleyin yani ne olacak? Allah Allah. Öyle. <laughs> Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Videoyu da burada pat diye kesiyorum. Hadi bye bye.